Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bedava Tron kazanabileceğimiz bir siteden bahsediyorum. Sitemizin adı TronPick. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın bu ekrandan sign up kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde burada kaydolmak için kullanıcı adınızı, mail adresinizi, şifrenizi iki kere yazıyorsunuz. Ondan sonra bakın altta bu şekilde size de captcha verecektir. Captcha'yı çözüyorsunuz. Ondan sonra da sign up'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın burada arkadaşlar saatlik musluk yapabiliyoruz, yani faucet yapabiliyoruz. Onun dışında kayıtta sistem size on tane bonus faucet verecek. Bonus faucet'e geliyorsunuz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi roll diyorsunuz. on bine kadar rakamlar var. Rakamlara göre de buradan Tron kazanabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Hourly faucet'te her saat buradan kazanç elde edebiliyoruz. Bakın burada level'ler var. Mesela stone level, yani ilk kaydolduğunuzda stone oluyor. Sonra iron, bronze, master'a kadar gidiyor. Master seviyesinde her saat otuz tron kazanıyorsunuz. Günlük yedi yüz tron bir kazancınız oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi buradan captcha'yı çözüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi claim diyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sıfır sıfır bir T R X kazandım. Her saat buradan bu şekilde sıfır sıfır bir T R X kazanıyorum arkadaşlar. Burada eğer bronz seviyesine yükselirsem sıfır sıfır iki, silver'a yükselirsem sıfır sıfır altı, buradan master seviyesine kadar yükselebiliriz. Bakın benim şu anda toplam hacmim yüz altmış sekiz tron, beş yüz tron'a ulaştığımda bronz seviyesine yükseleceğim. Hacminizi arttırmak için arkadaşlar bakın üç çizgiye geliyorsunuz. Burada games bölümü bulunmakta. Buradaki arkadaşlar oyunlardan oynuyorsunuz ve yüz altmış sekiz şu anda, o da artıyor. O arttığında da sizin seviyeniz yükseliyor. Seviyeniz yükseldikçe kazancınız artıyor. Mesela slot var burada, rulet var, buna benzer birçok oyunlar görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela D J kısmına geldiğimizde mesela bakın sıfır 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 on altı tron basıyoruz diyelim ki bunu en düşüğüne getiriyoruz, otomatiğe basıyoruz ve auto'da istiyoruz. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi üç, dört, beş, altı. Bakın üstte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar otomatik devam ettikçe benim bakiyem de şu anda yavaş yavaş artmakta. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde stop kısmına tıklıyorsunuz ve istediğiniz zaman durdurabiliyorsunuz. Bu şekilde de buradan kazanç elde edebiliyorsunuz. Onun dışında da arkadaşlar bakın geri geldiğimizde hacmimizde de Birazcık artma olmuş. sıfır nokta on dörtten sıfır nokta yirmiye yükselmiş. Bu şekilde de arkadaşlar hacminiz ne kadar artarsa o kadar çabuk seviye atlayabilirsiniz. Diğer oyunlara da isterseniz bakabilirsiniz. Onun dışında eğer oyunlar oynamak istiyorsanız yatırım da yapabilirsiniz. Bakın deposit kısmına geliyoruz. Burada bize bir Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve bu linki, yani bu cüzdan adresine de istediğimiz miktardan bir Tron yatırım yapabiliyoruz. İstersek yüz, istersek bin, istersek on Tron fark etmiyor, yatırıyoruz ve sisteme geçiyor. Onunla da istersek az önce söylediğim gibi oyunları oynayabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında çekim yapmak isterseniz burada withdraw bölümü var. Minimum çekim on beş Tron. Görmüş olduğunuz gibi buraya istediğiniz miktar buraya Tron cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. sıfır nokta iki Tron bir fee ücreti var. Ondan sonra da withdraw tıklayarak buradan bu şekilde çekimlerinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve yatırımsız güzel kazanabileceğimiz bir sistem. Siz de buradan isterseniz yatırımlı, isterseniz yatırımsız güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.